Eve hizmet diye ihtiyacı yok. Evladının elinden bir bardak su içmeye ihtiyacı var ya. Evladının yüzünü görmeye gurbetçi olanlar bilirler. Memlekete döndüğümüz zaman annemiz ne diyor? Evladım yeter, gitme artık. Beni son zamanlarımda evlatsız bırakma, gözlerimi yolda koyma. Annemizi yanımıza getirdiğimiz zaman ne diyor annemizi babamızı? Evladım etme beni şu ahir ömrümde memleketimden, evlatlarımdan koparma. Bakın demiyor ki evladım bana bir tane dubleks ev tut. Selam. Saray tut demiyor. Beni evlatlarımdan koparma evladım diyor. Bakın ben anneme diyor hocam huzur evine bıraktım. Rahatı çok iyi. Onun huzuru senin yanında gençler. Onun huzuru bizim yanımızda gençler. Kur'an'da kayınpeder, kayınvalide yok ablalarım, anne.